Bugün kendimde bir e-sporcu havası hissediyorum. Niye bilmiyorum ama böyle sanki adamların içinden geçeceğim gibi. Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine Clash of Clans'ın Klan Savaşı Liglerinin 4. günündeyiz. Dünkü savaşı da sapladık geçirdik. Size söylemiştim. Biz bu adamları yeneceğiz demiştim. 33'e 24. Bizden bir kişi, onlardan iki kişi savaşmamış. Bizden hangi yavşak savaşmadı lan? Neyse ben onu sonra incelerim. Bugünkü savaşımızda şöyle bir sorun var yine. Biraz aşağılara güçlü gelmiş abi. Hani böyle köy binası 14 de gelmiş, 13 gelmiş. Oyun kafasına göre iş yapmış yine amına koyayım. Bir şeyler yapmış. Yukarıda 14 var, aşağıda 14 var. Aşağıdaki farklı 3'te 15 var. Clash of Clans'a hoş geldiniz. Bu böyle bir oyun. Şimdi rakip zor geldiği için abi üçleme oranımız %3 oldu. Çünkü adamda bu seferkinde kaya saçarlar falan var. Önceki videolarda bir tane üst belediye fulllemiştik ama o adamın kaya saçarları yoktu. Golem cadıyla girdim. Gittim attım onu. Şimdi bu adama mecburiyetten dolayı elektro gireceğiz. Plan henüz yapmadım. Çünkü elektroda plan yapılmaz. O yüzden dümdüz saldırıyorum. Hazırsanız 2 öfke aldım. Normalde 3 öfkem olur. 8 tane buz aldım. Her şeyi buz atmak istiyorum. Şöyle saldır diyelim ve başlayalım. Bakalım bugün neler yaşayacağız abi. Şimdi benim planlarda şöyle bir şey vardı abi. Öncelikle seni bir havaya çekelim. Kral ve kraliçeyi şurada çoklu cehennem olduğu için şuradan kraliyet şampiyonu oraya koyayım da dedim. Onlar orayı bir temizlesin. Daha sonra evet güzel. İşte bundan sonrası yoktu planda. Orduyu nereden atsak ya? Mesela şuraya bir elektro koysam, bir balon. Ananı kimik yay varmış orada ya. Şuraya da orduyu yaysam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle şöyle. Böyle yapsam. Şu belediye düşsün. Şuraya zehir atsam. Şunlara buz atsam. Şuna buz atsam. Şuraya buz atsam. Şunlara bir öfke atsam. Ondan sonra şurada bekletsem biraz. Daha sonra koruyucu yeteneğini şurada bassam. Şuradaki şeyler var ya hani onlar vuruyor sözde onun hesabı. Şimdi 2 yıldız geldi. Şuraya da bir tane buz atayım abi. Beyler savaşta ne olduğunu hiç anlamadım amına koyayım. Şuradan ileri gidemedik. Ama bence şu an %60 küsür aldık. Gayet güzel oran. Gayet güzel. Hala da devam ediyoruz abi. 60-65 oranla sabit kalırız. Ah şu elektro bir vursaydı var elimle gösteriyorum amına koyayım. Şuradaki vardı ya, şuraya bir kosaydı hepsi ölecekti ya. Ah be. İlk savaşımız %65, gayet güzel bir üst belediye. Adamın en tehlikeli bölgeye hiç yaklaşmadık amına koyayım. Aşağıdan aldık çıktık. 2 yıldız için girmiştik. Güzel başladık. Şimdi var ya, Tamer hesabında öyle bir plan yaptım ki o amına koyacağım o birin var ya.
Beyler köy binası 15'te Valkyrie saldırısı yapacağım biraz sonra. Evet, yanlış duymadınız. Ben bu düzen benim normalde karşıma köy binası 11'lerde gelirdi. Bunun köy binası 14-15 versiyonu çıkmış herhalde amına koyayım. Şimdi ben de o adama bir saldırı yapacağım. YouTube'da bu arada hikaye paylaşmayı yeni öğrendim beyler. O taraflardan sizlerle soru cevap tarzında videolar çekip atıyorum. Onları takip etmeyi unutmayın. Video içerikleri nasıl gitsin, hangi oyunlar oynayalım gibi gibi böyle farklı muhabbetler döndürüyorum. O kısımlardan da yorumlarda bana bulunabilirsiniz. Yeni videolar var kafamızda. Şimdi orduyu görüyorsunuz. Değişik bir ordu. Ama oradan önce rakip köyü görmeniz lazım. Evet, daha mantıklı olur. Şimdi birinci köy binası 14 gelmiş abi. Yani ben geçenki köy binası 14 saldırısında ağzımı açtım fullleyemedim ya. Buna tedbirli gireceğim abi. Her türlü 3. Bak her türlü. Bu köye özel bir plan yapmadım yani hani. Plana ne gerek bir alt belediyem. Bu gerçek mi ya? Beyler köy 3 olmadı beyler. Ananı sikeyim. Ulan dalga geçe geçe oynadığımız köyü üçleyemedik. Hadi görüşürük. Normal güçlü bir adam gibi gireceğim. Adam max zaten. Şimdi plan basit ve sade. Şuradaki kaya saçarı falan görüyorsunuz. İşte kraliyet şampiyonunu. Buraya abi öncelikle kaya saçarı koyduk. Mis. Kaya saçarı buranın amın kodu mu? Şurada gördüğünüz gibi buradaki küçücük bir detay var. İşte bu küçücük detay bu adamın sonunu getirecek. Bu küçücük detaya Barbar Kralı ve taşyağını koyuyoruz. Barbar Kral orayı alıyor, tamam mı? Orayı alsın bana yeter. Kraliçeyi de şuraya koyuyoruz abi. Şuradaki iksir deposu, okçu kulesini oraya koyuyoruz. Kraliçe buradan inşallah aşağı değil yukarı gider. Yani temennimiz bu yönde. Daha sonra kraliçenin siki nereye gitmek isterse gittikten tersi yönüne ya da aynı yönüne. O da bizim şeyimize kalmış. Bu nasıl plan amına koyayım. Neyse oraya da şu tarafa doğru gittiğini varsayıyorum. Gittikten sonra şu kısımdan da iksir toplayıcılar okçunun olduğu bölümde de 25 tane Valkyrie'yi basıyorum abi. 2 tane de duvar kırıcım var. Kraliçe orduyla birleşirse ikisini de orduya kullanacağım. Yoksa biri kraliçeyi biri orduya. Şurada öfke möfke şuranın amına. Ya bu var ya Valkyrie düzeni ya, bu var ya, bu bitti bu adam. Bak planı anlattım, adam 3 yedi amına koyayım. Anlatırken 3 attım adama şu an. Evet, saldırıya başlıyoruz. Klan kalesine de 10 tane binici aldım. Ne alacağım bilemedim amına koyayım. Neyse. Hadi beyler. Hadi beyler. Şimdi kaya saçarımızı alıyoruz abi. Şuraya koy baba. Koy baba, onun işi o işi. Daha sonra bir tane okçu at buraya. Şimdi bizim bir kraliçemiz olacaktı. Şimdi kraliçe şuradaki orada çok yavaş düşecekmiş ya. Neyse ben şu tarafa koyayım bak. Plan anlık nasıl değişti amına koyayım. Kraliçeyi buraya koydum. Kraliçe şöyle buraya gelsin bak. Fareyle göstereyim. Barbar krala doğru gelsin. Nasıl? Bir tane yeti ile büyücüyü de şuraya koyayım. Maksat kraliçe bu tarafa kaçsın. Şimdi gördüğünüz gibi orası mükemmel ilerliyor. Barbar kralı buraya koydum. Barbar kralı oranın amına koyacak.
Şimdi şurada rakip kral bizle uğraşıyor. Rakip kralı bizim kraliçe seviyesinden dolayı içinden geçer. Lan kral al artık kanka. Yasa çar alabildi sadece ya. Hava savunmalarını aldık. Kraliçe lütfen ananı bellettirme. Yukarı dön amına koyayım ya. Burada bir öfke, bir zehir. Bizim kral öldü. Şuraya bir tane minyon attım köşedeki okçu kulesinin oraya. Evet. Şuna iki tane Valkyrie attım, görüyorsunuz aşağıda şey kesti. Orospu çocuğusun sen, orospu çocuğu. Beyler orduyu birleştirmek amaçlı şuradan savaşa başlıyorum. Bak, etrafı o kadar iyi temizledim ki. Kraliçe aşağı döndü. Mal ya. Vallahi mal ya. Öfke falan. Oğlum koruyucu atmayı unuttuk beyler. Beyler koruyucu atmadık beyler. Beyler ordu gitti beyler. Ananı avradını sikeyim. Ananı Avrupa'nı sikeyim. Hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Öfkeyi buraya attım. Bu çocuklar arkaya döndü. Savaş var ya. <clears throat> Savaş çok iyi gidiyor be. <clears throat> Kraliyet şampiyonu öfke attım amına koyayım. Ne yapayım? Kraliyet şampiyonu lütfen iskeletle uğraşma. Orospu çocukluğu yapma. <clears throat> Beyler bunca şeyden sonra hadi 3 gelir mi? <clears throat> Hadi 3 geliyor hadi. Hadi beyler hadi. Yapıyoruz 3'ü. Kraliçeyi tutması 3 derdim de. Hadi hadi hadi. Büyük koruyucu yürüyüşü yapıyoruz. Zaten amacım oydu benim. Tamam tamam 3 atacağız. <laughs> Bot saldırısıyla 3 gelir mi? <clears throat> Ulan var ya, sırf video aksiyonlu olsun diye sizin için neler yaptım. Koruyucu yeteneği kullanmadım. Orduya koruyucu atmadan nasıl 3 atılır onu gösterdim. Taşşak taşşak. Evet, kolay bir 3 yıldızlı yine, zaten siz alışıksınız benim böyle klasik 3 atmama. Hiçbir zaman 2'de kalmam. Sapladık geçtik. Plan nasıl tahır tahır işledi ama. Bütün detayları size anlatmadım ki siz planı bilmeyin ve şok olun oyun içerisinde. Büyük koruyucuyu <laughs> büyük koruyucuyu kenardan gönderdikten sonraki o şeyi nasıl maç kurtardı? Lan var ya. <laughs> Önemli olan nasıl işlenmesi, nasıl işlendiği değil. <laughs> Beyler bu Akın'la ilgili yorumlarda biriniz önceki videolarda bu Akın'ı klandan atın gitsin demiştiniz. Gerçekten rezil saldırıyordu, o saldırıları hatırlarsınız. Atacağız da İpnenin elinde liderlik var biliyor musun? Klanı darbe yapacağız. Darbeden sonra bunu indireceğiz amına koyayım. Neyse, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben açıkçası altıma sıçtım savaş esnasında. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın beyler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar iyi bakın. Önünüze gelene çatır çutur yapıştırın, yani 3 atın ve hoşça kalın.